Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Oğultan'la beraber bazı arabalarını getirip parkta oynamaya karar verdik, değil mi?
Ama şu çocuklar var mı?
Bir sürü çocuklar var tabii ki de parkta.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar, bisiklete biniyorlar, kaydıraktan kayıyorlar, sallanıyorlar.
Anne.
Efendim?
İki çocuk var mı?
2 çocuk da var, 5 çocuk da var, 4 çocuk da var. Bize birazcık arabalarını tanıtmak ister misin?
Yok.
Neden?
Bu ne?
Onun ne olduğunu ben de bilmiyorum gerçekten.
Bu ne?
Bilmiyorum ki ne. Peki arabalarını ben tanıtabilir miyim? Neden izin vermiyorsun Oğultan? Ama neden? Bence arabalarını arkadaşlarına tanıtabiliriz. Aa, o da neymiş öyle? Değişik bir şeye benziyor.
Anne, ikisilerime geldi.
Nereye geldi?
Aslında dur.
<laughs> Bence ben senin arabalarını tanıtabilirim.
Ver bana.
Tamam, renklerini söyleyelim.
O benim.
Nasıl gittiğini de anlatalım mı?
Aslında üstü.
Aa, benim üstüm ne oldu?
Aslında üstü. Aslında üfle.
Ver ben de.
Aslında yenisini vereyim dur.
Ver bakalım yenisini bana.
Al.
Teşekkür ederim. Ben de sana eskisini geri vereyim.
Ayak.
Ama olmuyor ki. Bunlar çıkmıyor.
Araba oyna hadi.
Hadi oynayalım. Sen bana at istersen ben de sana atayım. Oğultan'ın şöyle sarı Hot Wheels'lı bir arabası var. Bunun aynı ikizi gri olanı var. Babası Oğultan'a Macaristan'dan getirdi bunları. Oğultan'ın bir de böyle siyah Hot Wheels'lı bir arabası var. Bunu da Selim abisi ona hediye etti. Oğultan'ın böyle lacivert renkli bir Hot Wheels arabası daha var. Bunu da Sedef halası hediye etti. Başka hangi arabam var?
Bunu.
Bunu da tanıtalım. Bu da yeşil Hot Wheels'lı bir araba. Bunu da Oğultan'a Fatih abisi hediye etti. Oğultan bütün oyuncaklarında hep hediyeymiş ya.
Bunu.
<laughs> Bunu da annesi bir mağazadan aldı. Bunun seti de var. Helikopteri var, uçağı var, tırı var.
Nerede?
Evdeler ya. Sen sadece bunları getirdin ama.
Onun sıra nerede?
Tırı mı evde? Böyle onun tırı yok maalesef.
Bununki?
Böyle bir tane daha Hot Wheels'lı arabamız var.
Bununki ne?
Bunu da Sedef halası aldı.
Bunu kim aldı? Bunu?
Bunu da Fatoş teyze hediye etti. Böyle lacivert bir araba. Bunun markasının ne olduğunu bilmiyorum ben.
Bunu?
Peki bunları da tanıtalım mı? Bu arabalardan 12 tane var. Biz parka 4 tanesini getirmişiz.
Bunu kim almış?
Oo, çocuk bisikletten düştü.
Kim? Hangisi?
Bak arkada. Gidip yardım edelim mi?
Ha?
Bir şey oldu mu? Geleyim mi yardıma? Tamamdır.
Anne bunu kim almış?
Bunu Zümrüt sana Kanada'dan gönderdi.
Bunu?
12 tane var bu arabalardan.
Abi bak.
Ve çek bıraklı bir araba.
Bunu al.
Böyle sarı bir arabamız var.
Bunu kim hediye etmiş?
Şöyle söyleyeceğim.
Bunu kim hediye etmiş?
Muhammed. Böyle polisli bir arabamız var.
Kim hediye etmiş?
Aynı şekilde şöyle bir arabamız var.
Bunu hediye kim etmiş?
Bunları sana Muhammed hediye etti.
Bunu?
Onu da Muhammed hediye etti.
Bu?
Bunu da Muhammed hediye etti. Bu da az önceki sarı arabamızın takımından araba.
Kime hediye? Bunu kim hediye etti?
Bunu ben sana aldım.
Bunu?
Bunu onları söyledim ya hepsini. Bak bir tane daha araba var burada.
Bunu?
Bu da Kanada'dan Zümrüt'ün hediye ettiği arabalardan bir tanesi daha.
Anne, abi de
Aa. <laughs>
anne ben böyle kalıyorum.
Hızlı mı yapacaksın? Yap bakalım.
Anne oraya koy ya.
Tamam, oraya koyacağım. Sen onları tek tek it bakalım.
Ya.
Neden ama?
Ya. Ben bunu kopardım.
Neyi kopardın?
Onun şeyini kopardım.
Böyle de bir topumuz var. Bu topu da dün böyle bozuk para atılıp çevrilince gelen aletler var ya, onlardan aldık.
Onu nereden?
Ama hadi arabaların bak ne güzel park etmişiz arabalarını. Bunları bence birazcık sürebilirsin. <laughs> Ne yaptığını biraz bize anlatır mısın Oğultan? Gözüne mi geldi kum?
Ay.
Ay ne oldu?
Arkadaşlar.
Takla mı attı?
Hı hı.
<laughs> Şu an burada ezan okunuyor.